Hazır Ramazan ayı da gelmişken sizi farklı bir lezzetle tanıştıralım sayın seyirciler. Şimdi ekranlarınıza bu çok farklı lezzeti getireceğiz. Mersin'e özgü bir tatlı olan kerebiç Ramazan ayının gelmesiyle sofralardaki yerini almaya başladı. Mersin yöresine özgü bir tatlı çeşidi olan ve genellikle Ramazan ayında daha fazla imal edilerek tüketilen kerebiç bu senede sofraların vazgeçilmezi olacak gibi görünüyor. Yalnızca cevizlisi ve fıstıklısı yapılan bu farklı lezzet Ramazan'ın gelmesiyle özellikle Mersin'deki vatandaşların tercihi arasında yer alıyor. Ramazan'la birlikte satışları iki kat artan kerebiççiler hem iftar hem de sahur için hummalı bir şekilde çalışıyorlar.
Yağ, su, ondan sonra irmik. İrmikle karıştırılıyor. Bu, bu hale geliyor. Biz de oyuyoruz. Ondan sonra e, ceviz dolduruyoruz. Kimine de fıstık dolduruyoruz. Öyle Ramazan boyunca bunları yapıyoruz.
Ve pişme aşaması. Nar gibi kızaran kerebiç elbette ki böyle kuru kuru yenmiyor. Çöven suyundan yapılan köpüğüyle birlikte tadına doyum olmuyor.